Merhabalar arkadaşlar, Örgü Diyarı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi çok kolay, çok şık bir model anlatımı yapacağım. Kullandığım ipim şöyle Alize Diva ince bir iplik. Tığım da şöyle 1.6 milim. Modelim farklı iplerde de çok güzel duruyor. Ben daha önce denedim arkadaşlar. Şimdi hemen yapım aşamalarına geçiyorum. Evet arkadaşlar, zincir çekerek başlayacağım. Zincirlerimizi çok sıkı çekmeyelim. İlk sıramız çekme yapmasın. Yapacağınız işin büyüklüğünde zincir çekerek başlayabilirsiniz. Modelimizde çekme falan olmuyor. Ben yine burada kısa bir anlatım yapacağım. Modelin ilerlemiş halini video sonunda sizlerle paylaşacağım. Bakın olabildiğince bol bir şekilde zincirlerimi çektim. Ben zincir üstüne anlatım yapacağım arkadaşlar. Sizler dilerseniz bir sıra trabzan yaparak o şekilde de başlayabilirsiniz. Bakın burada şöyle bir tane sık iğne yaptım. Bakın. Şimdi üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tığıma 7 kez ipimi sarıyorum burada. Yaptığım sık iğnenin hemen yanındaki zincirden tığımı geçirdim. Bakın hiç boşluk atlamıyorum. 2, 2, 2, ikişer ikişer kapattım. Bakın bu şekilde ördükçe bu kısım daha düzelecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu şekilde 7 tane tığıma sarıyorum tekrar. Bir yanındaki zincirden yine ikişer ikişer kapatarak devam ediyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi burada kenar trabzanlarımı yapıyorum arkadaşlar. Yine tekrar 2, 4, 6, 7 tane sardım. Ben modelimde 4 tane kenar trabzanı yaptım. Siz dilerseniz bu sayıyı değiştirebilirsiniz. Zevkinize göre daha fazla da yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde 4 tane yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kez tığıma sarıyorum.
Ve burada aşağıda sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. zincirimden tığımı geçirdim. Bakın burada 4 tane atladım. 5. Tekrar ikişer ikişer kapatacağım. Bakın şöyle bir görüntüm oluşacak çapraz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kez tığımı alıyorum. Hemen yanındaki zincirden yine ikişer ikişer kapatıyorum. Bakın bu şekilde tekrar kaç oldu? 2, 4, 5, 6, 7, 8. Kenar trabzanlarımı yaparken 7 sayıyorum arkadaşlar. Ortadaki çapraz modellerimi yaparken 8 tane sarıyorum tığıma. Çünkü çaprazlarım yan geldiği için boyu bir tık kısalacak. Kenar trabzanlarımla düz tuttuğum zaman eşit boyda görünecek. Şimdi 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tekrardan 8 tane sardım. Ve buraya bir yanındaki zincire bu şekilde ikişer ikişer kapatarak 4 tane trabzanımı yaptım. Bakın bu şekilde. Şimdi tığıma 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane sardım. Bakın. Modelimi çevirdim. Arkasını. Burada 4 tane boşluğum vardı. Oraya 4 tane arkadan şöyle en baştaki zincirimin içine geçtim. Ve yine 2 2 kapatarak buraya da 4 tane trabzanımı yapacağım. Bakın. Arkadan görünüşü, önden de bu şekilde. Şimdi tekrar 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane sardım ve hemen bir yanındaki zincirimden tığımı geçirdim. Ve yine ikişer ikişer kapatıyorum.
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir yanındaki zincirime yine ikişer ikişer kapattım. Bakın bu şekilde 3 tane trabzanım oldu. Şimdi son dördüncüyü yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ve bakın aradaki son zincirime şöyle tığımı geçirdim. Ve yine ikişer ikişer kapattım bu şekilde. Bakın arkadaşlar, ilk modelimi oluşturmuş oldum. Aralarda hiç boşluk atlamıyorum. Hiç boşluk bırakmadan devam edeceğim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ne yapıyordum burada? 1, 2, 3, 4 atladım. 5. zincirimden tığımı geçirdim. O 4 tane atladığım zincirlere arka sıradan arkasını çevirip çapraz trabzanlarımı kuracağım arkadaşlar. Onun için 4 tane atlıyorum. Modelim çok kolay ve çok şık duruyor. Yine 8 tane tığıma sardım. Ve burada bir yanındakine aynı şekilde 4 tane bu şekilde uzun trabzanlarımı yapacağım. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3 oldu. Ve dördüncüyü yapıyorum. Evet, bakın 4 tane yaptım. Şimdi yine 8 tane tığıma saracağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ve şimdi bakın burada arada arkadan modelimi çeviriyorum. Arada atladığım 4 zincirin en baştakine trabzanımı yaparak ilerleyeceğim.
Bakın ilk trabzanımı oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane sardım. Modelimi çeviriyorum. Ve yine hemen yanındaki zincire, ikinci zincire atladığım zincirlerden ikincisine girdim. Ve bu şekilde trabzanımı yapıyorum. Bakın bu şekilde iki modelimi kurmuş oldum. Şöyle göstereyim. Sıra sonuna kadar aynı işlemi devam edeceğiz arkadaşlar. Ben bu kadar anlatım yeterli olduğunu düşünüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi kenara geldiğim zaman hiç zincir atlamadan 7 tane tığıma sardım. Ve hemen bakın burada yanındaki zincirimden bu şekilde kenar trabzanımı yapıyorum. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bu şekilde kenar trabzanlarımı 4 tane tamamlayacağım. Şimdi hemen o kısmı tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın modelimi bu şekilde oluşturdum. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane bu şekilde zincirimi çekiyorum. Bakın bu zincirleri şöyle de ölçebilirsiniz. Boy olarak aynı olması için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kenarda 2, 4, 6, 7. 7 kez sarıyorum tığıma her zaman. Bir yanındaki trabzanın tepesinden bu şekilde uzun trabzanımı yapıyorum. Bakın. Yine burada aşağıdaki gibi 4 tane trabzanımı yapacağım. Şimdi hemen o kısmı da tamamlayıp geliyorum ben. Evet, 4 tane kenar trabzanımı bu şekilde oluşturdum. Şimdi yine modelimi kuracağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın 8 tane sardım yine tığıma. Burada yine alttaki gibi devam edebiliriz. 1, 2, 3, 4 atlayıp 5. trabzana, yani alt sırada 4 tane yaptığım trabzanın ilk trabzanın tepesine, şöyle de şu şekilde de bakarsak ilk trabzanın tepesine ikinci sırada modelimi kurarken bu şekilde yapıyorum. Yine alttaki mantık, 4 tane atlıyorum. O 4 taneyi çapraz olarak daha sonrasında yapacağım. 5, 6, 7, 8. Hemen yanındakine Çok kolay arkadaşlar modelim. Çok da şık duruyor. Çok gösterişli bir model. Tekrar 8 tane sardım. Ve hemen bir yanındakine geçiyorum. Bakın bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ve dördüncü trabzanımı yapıyorum. Bakın bu şekilde 4 tane trabzanımı yaptım. Şimdi yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tığıma 8 tane sardım. Ve şöyle modelimi çevirdim. Burada bakın aşağıdaki çapraz yaptığım trabzanlardan en baştakine, yani atladığım zincirlerinde en başındakine bu şekilde trabzanımı yapıyorum. Bakın şöyle. Buradan da gösterirsem bu şekilde çaprazımı oluşturuyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Modelimi kurarken 8 kez sarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tekrar 8 kez sardım. Ve hemen bakın şöyle net göstereyim burayı. 2 tane yaptım. Üçüncüsüne arkadan trabzanımı yapıyorum yine. Tekrar 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada şöyle tığıma zincirimin tepesinden geçtim ve dördüncü son trabzanımı yapıyorum. Bakın arkadaşlar şöyle arkadan bakarsak 4 tane trabzanımızı boşluğumuzu oluşturduk. Ön kısımdan da şu şekilde modelim oluşmaya başladı. Tekrar 8 tane sardım ve burada bakın 4 trabzanı, şu trabzanları atladım. Bir yandaki dörtlüye, yani 5. trabzanımın tepesinden Çapraz olarak bu şekilde tekrar yanına 4 4 trabzanlarımı yapacağım. Bundan sonra farklı bir işlemim yok arkadaşlar. Modelim kendini tekrar edecek. Bakın bu şekilde çok şık duruyor. Model ilerledikçe görüntüsü daha düzgün olacak. Şu şekilde yukarı doğru çekecek kendini. Ben şimdi daha önce denediğim büyük parçayı hemen sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın modelim ilerlemiş hali bu şekilde olacak. Şöyle göstereyim. Çok güzel, çok şık duran bir model. Arkası da bu şekilde, iki tarafı da aynı görüntüde. Ben çok beğendim. Yapımı da çok kolay. Mutlaka da denemenizi tavsiye ederim. Bakın şöyle ben zincir üzerine yaptım. Şu görüntünün düz trabzanlarla değişmesini istemedim. Dilerseniz siz alt kısma bu şekilde bir sıra trabzan da yapabilirsiniz. Ama bence bu hali çok daha şık oldu diye düşünüyorum. Bu modelde çok güzel şal yapabilirim, yelek yapabilirim, yazlık bluzlar, hırkalar yapabilirim. Dilediğiniz farklı yerlerde de kullanabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, şöyle de çok şık bir görüntüsü var. Mutlaka bence denemelisiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarak bana destek olursanız, fikirlerinizi yorumlarda benimle paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.